Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 7. sınıflar için hazırladığı oran orantı konulu çalışma sorularını çözeceğiz bugün birlikte. Soruları sizin için önceden inceledim. Harika güzel sorular, açıklamalarını üzerlerine not aldım. Soruların ilk halinin linkini şu şekilde size paylaşıyor olacağım. Çözemediğiniz, anlamadığınız bir soru olursa yorumlarda, açıklamalarda buluşalım. Haydi vakit kaybetmeden soru çözümlerine geçelim. Şunu önce biraz yakınlaştıralım. Evet, şimdi biraz fazla mı oldu? Yok, gayet iyi. Tamam. Birinci soru. Aşağıda birden başlayarak ardışık doğal sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Bu kartların 6 tanesinde asal sayı yazmaktadır. Buna göre asal sayı yazan kart sayısının tüm kart sayısına oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar asal sayının en küçük asal sayı hangisidir? 2'dir. Bakın bu bilgi aklımızda. Asal sayı neydi? Sadece kendisine bölünebilecek veya 1'e bölünebilecek. Başka hiçbir sayıya bölünemeyen tam sayılara asal sayı diyoruz arkadaşlar. 1'e ve kendisine, başka bir sayıya bölünemeyecek. Şimdi tamam. Bu soru bize ne demiş? Bu kartların üzerine birden n'e kadar yazmış. Hangisi kaç tane asal sayı var onu bulmamızı istiyor. Şıklardan gidelim arkadaşlar. 3 bölü 7. Şimdi ne diyor bize soru? 6 tanesinde asal sayı yazmaktadır. Şimdi 3 bölü 7 güzel bir oran ama biz 6 tane asal sayı olduğunu biliyoruz ya. Bu sayının 3 bölü 7 yani asal kart adedi 6 bölü toplam kart adedi n. Yani üst tarafı payı 6'ya çoğaltmamız lazım. 6'yı eşitlememiz, denkleştirmemiz lazım. 3'ün 6 olabilmesi için ne yapmamız lazım? Bu kesri 2 ile çarpmam lazım arkadaşlar. Pay ve paydayı 2 ile çarpıp genleştiriyorum bu kesri. Her iki tarafı 2 ile çarptığımda 6 bölü 14 oluyor. Şimdi A şıkkı bana diyor ki bakın 6 bölü 14 ne demek? 14 tane kart var. Birden 14'e kadar olan sayı ve bu 14 tane sayının içerisinde 6 tane asal sayı var. Haydi gelin bakalım ilk 14 tane sayının içerisinde 6 tane asal sayı mı var? Bakalım 2 asal sayı, 3 asal sayı, 5, 7, 11 ve 13. Sayalım hep birlikte kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane asal sayı varmış İlk 14 sayımızda. O zaman A şıkkı doğru arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Ne demiştik? 2 bölü 5. Bunun bize ne ifade etmesi gerekiyor? Asal sayı bölü kart adet bölü toplam kart adet. Yani payın 6 olması gerekiyor arkadaşlar. 6 tane asal sayı var. Bu kural cepte. Sayıları kurala göre genleştiriyoruz, çoğaltıyoruz kesir ifadelerini. Şimdi 2 bölü 5, 2'nin payın 6 olabilmesi için ne yapmam gerekiyor? 3 ile çarpmam gerekiyor. Kesirlerde genleştirme nasıl yapıyorduk? Aynı sadeleştirme gibi pay ve payda aynı sayı ile çarpılır veya bölünür. Bu kuralı unutmayalım. Şimdi 2'yi 6 yapmak için 3 ile çarptım. 5'i de aynı şekilde 3 ile çarpmam lazım. Yani B şıkkı 6 bölü 15 olur. 6 bölü 15 ne demek? İlk 15 sayıda 6 tane asal sayı mı vardır? Bakalım ilk 15'e kadar arkadaşlar 14'e kadar biliyorduk ki 6 tane. 15'e kadar da arada başka bir asal sayı olmadığı için 15'e kadar toplamda 6 tane asal sayı vardır. Yani 6 bölü 15'te bizim kuralımızı doğrular. B sorun değil. C şıkkına bakalım. 3 bölü 8 ne yapıyorduk? Kuralımızı denkleştirmeye çalışıyorduk. Yani 6 bölü n. Üst taraf ne? 3. Bunu 6 yapmam lazım. 6 tane asal sayı var çünkü. Bu bilgi bende, cepte. Şimdi ne yapıyorum o zaman? Pay ve paydayı 6 yapmak için payı 2 ile çarpacağım. 6 bölü 16. Bu ne demek? 16 tane sayının içerisinde 6 tane asal sayı var. Neyi biliyorduk biz? 15'e kadar 6 tane var. 16'ya gelelim. Hala yeni bir asal sayı olmadı arkadaşlar. Bakın 1'den 16'ya kadar hala 6 adet farklı asal sayı var. O zaman C şıkkı da kuralı sağlıyor. D şıkkına bakalım. 1 bölü 3. 1 bölü 3 neydi arkadaşlar? 1 asal sayı adedi bölü n toplam kart adedi. Bu payı 6 yapmak için her iki tarafı pay ve paydayı 6 ile çarparsam D şıkkı 6 bölü 18'e denktir. 6 bölü 18 ne demek? 18 tane toplam asal ardışık sayı içerisinde 6 tane asal sayı var diyor. Haydi bakalım. 18'e kadar sayarken arkadaşlar bakın 17. sayı işin içine girince ne oldu? Asal sayı adedi 7'ye çıktı. O zaman 6 bölü 18 bizim kuralımızı sağlayamaz. Çünkü 6 tane değil 7 tane asal sayı oluyor. Doğru cevap D şıkkı. Biraz uzun çözdüm. Siz böyle hızlandırıp izleyebilirsiniz. Anlamayan arkadaşlarınız olur diye detaylı çözmek istedim. İkinci soru. Şimdi ben böyle soruları çok güzel tablo üzerinde grafik şeklinde gösteriyorum. Soruları görselleştirmek anlamanızı, çözmenizi kolaylaştırıyor. Benden öneri. İkinci soru. <clears throat> Bir okulun 7A ve 7B şubelerinde toplam 64 öğrenci vardır. Her iki şubede öğrenci sayısı birbirine eşittir. Önemli bir bilgi arkadaşlar. A şubesindeki erkek öğrenci sayısının B şubesindeki kız öğrenci sayısına oranı 2 bölü 3'tür. B şubesinde 14 erkek öğrenci vardır. Buna göre A şubesindeki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı kaçtır? Çok güzel bir soru. Şimdi anlamıyorsanız bakın hemen tablo üstünde göstereceğim. Şıp diye çözeceğiz birlikte. Haydi gelin. Kız, erkek ve toplam öğrenci sayısı. 7A ve 7B dedim. Ne demiş? Toplam 64 öğrenci var ve her iki şubede öğrenci sayısı birbirine eşit. Bu ne demek? 64'ü 2'ye bölerim. 32, 32 her bir şubedeki toplam öğrenci sayısı. Mükemmel. Bu bilgi cepte.
Şimdi A, bu bir sayım daha var. B şubesinde 14 erkek öğrenci varmış arkadaşlar. Yani B şubesindeki erkek öğrenci kolonu şurası 14 yazıyorum. Bakın çok güzel kız öğrenci sayısı da çıktı. Nasıl? 32'den 14'ü çıkartıp 18 tane de kız olduğunu buldum. Bakın sadece şuradaki iki bilgim eksik. Bunu da şimdi bulacağım. A şubesindeki erkek öğrenci sayısının A şubesindeki erkek öğrenci. Bakın X dedim. B şubesindeki kız öğrenci sayısı kaçmış? 18. Oranı 2 bölü 3'müş. Yani X bölü 18 2 bölü 3'müş. Buradan X'i çok kolay bulabiliriz. Siz de biliyorsunuz içler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar. 18 ile 2'yi çarpacağım 36. X ile 3'ü çarpacağım 3x. 3x eşittir 36'ymış. Buradan x'i nasıl bulurum? Her iki tarafı 3'e bölersem x'i yalnız bıraktım. X 36 bölü 3'ten 12 olur. X neydi? 7A sınıfındaki erkek öğrenci sayısı. Şimdi erkek öğrenci sayısı 12, toplam 32 öğrenci var. 32'den 12'yi çıkarttım 20. 7A sınıfındaki kız öğrenciyi de buldum. Bakın tablomda boş yer kalmadı, tüm öğrencileri buldum. Soru benden ne istiyor? A şubesindeki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı. A şubesindeki kız öğrenci 20, erkek öğrenci 12, 20 bölü 12. Sadeleştirmemizi istiyor. Şıklarda daha sade bir oran var. 20'yi 4 ile sadeleştirdim. 20'yi 4'e böldüm 5. Tabii ki pay ve paydayı aynı sayıyla sadeleştirmem lazım. 12'yi 4'e böldüm 3. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Daha birçok soru için de birlikte derslere çalışıyor oluruz. Üçüncü soru. Bir kırtasiyeci 2 TL'ye aldığı kalemleri deste ve düzine şeklinde paketleyerek satmaktadır. Bir deste kalemi 30 liraya, bir düzine kalemi ise 33 TL'ye satmaktadır. Hemen şöyle birazcık sayıları highlight edelim ki unutmayalım. Önemli yerlere çizmeniz yeter. Tüm hepsini çizip vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Buna göre bir kırtasiyecinin bir deste paketindeki bir kalemden elde ettiği kar, bir düzine paketindeki bir kalemden elde ettiği kardan kaç Türk lirası fazladır? Destedeki birimle düzinedeki birimleri farkını almamızı istiyor. Şimdi size çok güzel bir tablo hazırladım. Yine çok az işlemle soruyu görselleştirerek şıp diye çözeceğiz birlikte. Haydi bakalım. Şimdi bir kalem tanesi 2 lira. Süper. Bu bilgi cepte. Destede bir destede kaç tane var? 10. Bir düzinede kaç tane var? 12. Süper. Ne yapmış bu arkadaş? Tanesi 2 liraysa 10 tane kalem alırsa ne kadar öder? 10 çarpı 2'den 20 lira. Tanesi 2 lira, 12 tane alırsa 12 çarpı 2'den 24 lira öder. Alış fiyatlarını yazdık. Satış fiyatlarını soru vermiş. Bir deste kalem 30, bir düzine de 33. Süper bakın.
Çok iyi gidiyoruz şu an. Kar ne oluyor? Satış fiyatı eksi alış fiyatıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü ilk bir ürünü alırken cebimden ne kadar çıktı? Satarken ne kadar para geriye aldım? Aradaki fark kârdır. Şimdi 30'dan 20'yi çıkarttım, 10 lira kar. Bir destede toplam 10 lira kar. Bir düzinede ise 33'ten 24'ü çıkarttım, 9 TL toplam kar. Ama bana neyi soruyor? Birim kar. Her bir kalemden kaç lira kar ettiğimi soruyor. Şimdi destede 10 tane var. Toplam 10 lira kar ettiysem her bir kalemden ne kadar kar ettiğimi bulmak için onu 10'a böleceğim. Her bir kalemden 1 TL kar etmişim. Düzineye bakalım. Toplam 9 liralık bir karım var. Ama bu arada 12 tane de kalem sattım. Kar bölü kalem adedi 9 bölü 12'den 0,75 TL kuruş kar ettim arkadaşlar. Soru benden asıl istediği şey destedeki karın düzinedeki kardan ne kadar fazla olduğu. Yani birden 0,75'i çıkartıp 0,25 A şıkkı doğru cevap. Yine çok güzel, çok kaliteli sorular. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularını çözmenizi öneriyorum arkadaşlar. Sınavlardan önce faydalı olur. Dördüncü soru. Bir kutudaki sarı bilyenin mavi bilye sayısına oranı 1 bölü 2'dir. Bakın bu bilgi önemli. Sarının maviye oranı 1 bölü 2'ymiş. Bu kutuya bir miktar sarı bilye eklendiğinde ise sarı bilye sayısına mavi bilye sayısına oranı 2 bölü 3 oluyor. Son durumda bu kutudaki sarı ve mavi bilye sayısının toplamı 25'ten fazla olduğuna göre bu kutuya en az kaç tane sarı bilye eklenmiş? Haydi görselleştirelim. Aklımızda canlansın. Çok kolay çözeceğiz bu şekilde. Bakın bir kutu çizdim. Diyor ki sarı bilye sayısının mavi bilye sayısına oranı 1 bölü 2. 3x'e 6x dedim. Bakın oranı ileride sadeleşebilsin diye güzel bir oran verdim ben. Şurada 2 bölü 3'ü gördüm. 1 bölü 2 ile 2 bölü 3 böyle ortak sadeleşebilsin diye katlarından bir sayı verdim. Ve sarıya 3x, maviye 6x dedim arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şu an ne? 1 bölü 2 oran var mı bunların arasında? Var. Süper. Ne yapmışlar? Buraya ekleme yapmışlar. Ama ne kadar eklediklerini bilmiyorum. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz arkadaşlar. Hop, kocaman bir soru işareti koyalım buraya. Ne kadar eklendiğini bilmiyoruz. Ama eklendikten sonra ki oran 2 bölü 3'müş arkadaşlar. Şimdi mavi sayısı sabit kalacak. Sarı eklenmiş çünkü. Paydaya 6x'i yazdım. Şimdi 6x yukarısı ne olmalı ki 2 bölü 3 oran olsun? Tabii ki 4x olmalı arkadaşlar. Bakın 2 bölü 3 ile bu üstü bilmiyorum, alt taraf 6 ise bakın 3 6'nın kaç katı? 2 katı. O zaman 2'nin de 2 katı olması lazım. Demek ki sarı da 4x olmalı. Ne olmuş? Bakın 3x bölü 6x'ten 6x bölü 4x bölü 6x olmuş oran. Şu an oranlar üzerinden gidiyoruz. Şimdi Ne kadar eklendiğini bilmiyoruz ama son durumda kutuda 25'ten fazla olduğunu biliyoruz. Son durumda kutudaki oran ne? 4x bölü 6x, yani toplam 10x tane bilye var ve bu büyük eşittir 25 dedim. Şimdi diyor ki ama bunlar da bir tam sayı ve kutuya en az kaç tane sarı bilye eklenmiştir? Haydi düşünün, 10x büyük eşit 25 ise 10x kaç olabilir arkadaşlar? En küçük 30 olabilir. En küçük tam sayı çünkü. Neden? 10'a bölünmesi lazım. 10'un katı olan 25'ten büyük en küçük tam sayı kaçtır? 30'dur. Şimdi 10x eşittir 30 ise x 3'tür. En küçük sayıyı arıyoruz arkadaşlar. X 3 ise neydi? İlk başta 3x vardı. Sonradan 4x oldu. Yani 1x eklenmiş. Sadece 1x bilye eklenmiş. Yani 3 adet bilye eklenmiş. Doğru cevap B şıkkı. Göstererek çözmek istedim. Anlatarak çözmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi çok güzel işçi problemi var. Bu problemi de yine anlatarak adım adım çözeceğim. Haydi bakalım. Aynı nitelikteki 6 işçi bir işi beraber çalışarak 36 günde bitiriyor. İşçiler 4 gün beraber çalıştıktan sonra 2 işçi işi bırakıyor. Buna göre bu iş toplam kaç günde bitmiştir? Şimdi size çok güzel bir ipucu vereceğim arkadaşlar. Haydi buraya yaklaşın. Hadi beni dinleyin. Şimdi 6 işçi 36 günde bir işi bitiriyor ise bakın sonuçta bu iş 36 çarpı 6'dan 216 adam iş gününde bitiyor. Bakın formülleri unutun. Ben size işin mantığını anlatacağım. Çok pratik. Her soruda işinize yarayacak bu. Tekrar ediyorum. 6 işçi 36 günde bir işi bitiriyorsa toplam bir işin tamamı bir bütün 36 çarpı 6'dan 216 adam iş günde bitiyor. Benim bakın birimim adam iş günü. Bu çok önemli. 216 adam iş günü. Bu bilgi cepte. Sonra ne oluyormuş? Bu işin tamamı 216 adam iş günü. Bu bilgi cepte. Sonra neymiş? 4 gün birlikte çalışıyorlar. Yani işin 4 bölü 36'sı 1 bölü 9'unu bitiriyor. 2 kişi işten ayrılıyor. Şimdi bu önemli. İşin 1 bölü 9'unu bitirdiklerini nereden buldum? İşin tamamı 36 günde bitiyorsa 4 gün 6 kişi birlikte çalışarak 4 bölü 36'dan 1 bölü 9'unu bitirdiler. Bitti. 1 bölü 9'u bitti arkadaşlar. Tamamı 9 bölü 9 iken 1 bölü 9'u biterse kalan nedir? 8 bölü 9. Şimdi işin 8 bölü 9'u kaldı. Toplam iş gücümüz neydi bizim arkadaşlar? 216 iş günüydü. Bunu 9 eşit parçaya bölersek her bir gün 24 adam iş günü demektir. Şimdi bunun 24'ü bitmiş. Çünkü 4 gün birlikte çalışmışlar. Ne kalmış geriye? 192 adam iş günü kalmış. Şimdi 4 kişi kaldı. 2 kişi gitti arkadaşlar. Kalan 4 kişi 192 adam iş günü sayısını kaç günde bitirir? 192'yi kişi sayısına bölersem gün sayısını bulurum.
48 günde kalan işi bitirirler. Toplamda 6 kişi ilk gün ilk işi birlikte 4 gün çalıştılar. Hepsi 6 kişi. Kalan 4 kişi de 48 gün birlikte çalıştılar. Toplamda 52 günde iş bitmiş oluyor. Doğru cevap A şıkkı. İşin mantığını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Başka örneklerde çözüyor oluruz. 6. soruda yine bu şekilde bir problem. İş, işçi problemleri. Soruyu okuyayım. Sizin çözmenizi istiyorum. Çözemediğiniz bir şey olursa bana yazın lütfen. Birlikte çözelim. Soruyu bir okuyayım önce. Aynı nitelikli 8 usta bir iş 36 günde bitiriyor. Bu ustalar 6 gün beraber çalıştıktan sonra kalan işin 20 günde bitmesi için aynı nitelikte kaç usta daha çalışması gerekiyor? Bence yapabilirsiniz. Takıldığınız bir şey olursa yazın lütfen. Açıklara e-mail adresimi de yazıyor olacağım. Sınavlarda başarılar.